Herkese selam dostlarım, yepyeni bir FIFA 23 kariyer videosu ile sizlerle birlikteyim. Öncelikle buralardayken kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hızlı bir şekilde videomuza geçeceğiz. Bak dostum. Bak sana bir tüyo vereceğim. Abone ol kanka. Tamam, aldım bunu. Şimdi güzel bir maçımız var önümüzde. <clears throat> Livakovic 82 gücüne geldi. Altay Bayındır yedeklerde 81 gücünde hala. Altay Bayındır'ın satış işlemlerini artık gerçekleştirmek istiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş transfer sezonu gelecek ve Altay Bayındır artık takımımızla birlikte olmayacak yüksek bir ihtimalle. İrfan Can Eğribayat yedek kalecilikte devam edecek. Kadromuzun son hali bu şekildeydi. Kayserispor maçı var, hemen ona geçelim. Bir Kayserispor maçını oynayalım. Çok güçlü tabii takımımız var arkadaşlar. Evimize maçlar var ama puan durumunda iyi sırada bitirmek istiyoruz. Haydi bakalım, Enner Valencia'nın şimdi presi var. Yukarıya doğru bir baskı. Bravo sana. Bernard Mensah. Enner Valencia çıkıyor abi, görüyorsunuz. Bu da okeydir yani bizim için. Geldi, bravo, sıkıntı yok. Enner Valencia git şimdi yerine. Tamam, Zalai orada, Ezgjan Alioski orada. Modric, Modric, aman oğlum Modric. Gel şuraya, aynen, aynen, tamam bak hiç sıkıntı yok şu anda. Modric çünkü onun kademesini alacak zaten. Serdar, senin tek amacın orada vurdurmamak veya Willian Arao. Abi orada tek amacınızı da bence bir başarıyla tamamlarsınız diye düşünüyorum. Ha bak bu oha! Ve kart da yok. Tamam, çok güzel anasını sattım ya. İrfan Can Kahveci bomboş kaldı. İrfan. Enner. Valencia. Krep gol attı kariyerde. Enner Valencia susturucu bir gol attı. Enner Valencia. Abi yani bırak. Bak ben elimden kolumdan koluda moluda bıraktım. Böyle bir gol yok çünkü. Yok oğlum. Enner Valencia ellerin üstüne gitti. Zınk diye koydu. Muhteşem bir gol. Aferin oğlum sana be. Oğlum çat diye de yani düz kafayla falan vursa atamaz bu golü. Bak harbi diyorum size. Düz vursa, kafayla vursa böyle bir gol. Atamaz. Bas şimdi Enner Valencia. Bu golün üstüne pres lazım bize. Bas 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 bas. Willian Arao yalnız geldi. Bravo Luka. Kanat oynuyorsun oğlum. Neden kanada gitmiyorsun? Abi buralarda da müdahale yapamıyoruz. Aman aman Livakovic, aferin. Rossi'ye doğru şöyle. Dön dön dön. Aferin Serdar. O maç bitmiş ya resmen.
Yiyecektik ya var ya. Yes! Deplasmanda Kayserispor galibiyeti ama yani ayıptır söylemesi bir tarafımızdan terledik arkadaşlar. Çok zorlu bir maçtı. Hadi bakalım bunu geçtik. Arsenal maçı var. Bakalım ben çok merak ediyorum. Yani yarı final ilk ayağını ne yapacağız? Çok zorlu geçeceğini düşünüyorum ve bunda da bir basın toplantısı vereceğim. Çünkü Arsenal maçı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir finale yükselme şanslarının olduğunu düşünüyor. İki tarafın da turu geçme şansı eşit mi? Baskısının üstesinden gelebilsek taraf başarılı her zamanki gibi hazırlanacağız. Güçlü hazırlandık abi her zaman. Takımımız bugün daha fazla gol atabilecek mi? Güce sahip daha fazla gol, galibiyet galibiyettir. Hiçbir şey değişmeyecek. Daha fazla gol atmalıyız de. Hadi bakalım. Takımının son dönemde harika bir form grafiği çizicisi. Önümüzdeki maçlarda da bu etkili olabileceğini düşünüyor musunuz? Dikkatimizi dağıtmalıyız, daha da iyi olabiliriz deyip takımın moralini artık fullledik yani. Abi maça çıkmadan takımın moralini fullledik. Daha ne yapayım ben bu takıma kardeşim, siz söyleyin. Yapacak bir şey yok. Yeniliriz, yeniliriz, yeneriz, yeneriz. Gerçekten yani diyecek bir söz yok. Güçlü bir kadroya sahibiz. Yalnız Odegaard'lı, Gabriel Jesus'lu, Ben Nasser, Granit Xhaka, White, Saliba, Tierney, Tomiyasu. Yani çok güçlü bir kadroya karşı oynayacağız. Artık kendi sahamızda. Çok zorlu, çok. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Nasıl bir maç olacak gerçekten benim de bir bilgim yok arkadaşlar. İrfan Can Kahveci verdi şimdi Enner Valencia'ya. Valencia. Emre Mor'dan koşu bekliyoruz. Emre'den tekrar Valencia'ya. Verdi. Willian Arao'ya. İrfan'a. İrfan Granit Xhaka. Bir anda savunmaya geldi. Orada mutlu oldu o da. Ama top yani abi ne bileyim. Abi en iyi olduğumuz yerlerden bir tanesi. Szalai biraz arkada kaldı. Emre Mor yalnız bu kaleye gitse o zaman işte olurdu. Szalai arkasında. Ya abi Gabriel Jesus olduğu zaman işte işler değişiyor adamlarda. Odegaard, Martin Odegaard. Odegaard götürüyor topu. Martin Odegaard. Willian Arao geldi onun karşısına. Willian Arao istiyor o galibiyeti, o maçı istiyor şu anda. Aman Livakovic. Aman Livakovic. Yani yeseydik tehlikeli bir pozisyon oldu. Bir anda Ferdi Kadıoğlu üstüne gidiyor. Şimdi Odegaard geldi orada kullandığı olay oyunu. Ferdi yapıştı arkasından Livakovic. Bilmiyorum abi yani bu gol yenecek bir gol müydü? Gabriel Jesus çok saçma bir şekilde gol attı. Arsenal 1-0 öne geçti bile. Hiç beklemediğimiz bir gol yedik. Enner Valencia şimdi topla birlikte sprint halinde. Emre Mor'dan bir pres bekliyoruz. Baskı bekliyoruz. Abi yapma. Abi hiçbir şey yok be. Ben bir şey olduğunu düşünmüyorum bu arada. Bas şimdi Arao. Offside yok mu? Aferin. Oğlum var ya.
Bravo Luka Modric. Gider alır mısın bilmiyorum ama ben denedim. Tamam. Bizde kalsa daha iyi. Bizde kalması daha önemli yani her şeyden. Diego Rossi haydi oğlum şimdi hızlı bir sprint. Verdik Lucas Moura'ya. Lucas Moura. Famos. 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 Aferin lan size. Aferin lan size. Lucas Moura aferin oğlum be. Çok rahatlatıcı bir gol geldi arkadaşlar. Miazais Modric değişikliği yapacağım hemen. Çünkü Arsenal karşısında artık bir şeyler yapmamız lazım. 1-1 çok önemli. 2-1 bitirirsek muhteşem ötesi olur yani. Biz bu arada deplasmanları daha iyi oynuyoruz arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim size. Aynen. Aynen kardeşim. Aynen öyle kardeşim. Hocam ne yapıyor adam? Görüyorsun. Görüyorsun. Oğlum herkes bizdenmiş orta sahada. Ben illaki onlardan biri vardır diye düşündüm. Eh Allah'ım ya. Rossi niye gitmiyorsun oğlum? Aferin Emre. Aferin Lucas Moura. Ver Joshua'ya. King Corner. Oh, bunu atsak. Bunu atsak çok güzel olacaktı be. Yalnız bunu atabiliriz. Hadi Zalai. Hadi Zalai. Hadi Zalai. Ah. Ah, kolu bıraktım elimden. Var ya gol bile olmuş olabilir dedim. Son dakika yaşanan olaylara bak ya. Abi NT yani 1-1 kaldık. Son maça kaldık. Artık yani 4. sırada bitireceğiz gibi gözüküyor ligi. Daha doğrusu yani çıkabiliriz. Galatasaray hala 2 mağlubiyetle gidiyor. 79 puan almış. Premier Lig'de mi oynuyoruz anasını satayım? Anlamadım. Adamlar uçtu gitti. Biz biraz orada bir hata yaşadık. Çok fazla maç üst üste geldi. Konferans verelim. Son maça güzel bir hazırlık yapalım arkadaşlar. Şampiyonluk umutları tükendiğine göre kalan maçlarda nasıl oynayacaksınız? Sahaya çıkıp keyif almaya oyuncularımın kendilerini kanıtlamalı, işimiz bu. Abi bir kulüp aynen öyle. Abi sen de dur abi ya. Her sene biz zaten şampiyonluğu oynarız ama Fenerbahçe iyi olan taraf olarak görünüyor. Nasıl yorumlarsa daha iyi olan taraf. Daha iyi oynamalıyız. Daha konsantre olmalıyız. Daha iyi tarafmış gibi değiliz. <coughs> Son maçınız büyük mücadeleye sahne olmuştu bu maçtan. Neler umuyorsunuz? Kazanacağız abi, ne yapalım ya. Kazanmaya çalışıyoruz. Her maç kazanmak için çıkıyoruz. Şimdi önümüzde zorlu bir Ankaragücü maçı olacak arkadaşlar. Bu maçı oynasak mı? Yedek Moura beraberliğe getirdi. Hadi bakalım Ankaragücü maçını da oynayacağım. Çünkü zorlu bir maç. Oo kanka bu kadar ayıp yani. Bu kadar ayıp. Al ye sarıyı yürü git yani.
And the referee's got to Well, there we have it.
Ayıp denen bir şey var yani.
The first yellow card of the game.
Rossi bravo. Enner Valencia bravo. İrfan Can bravo.
Go here.
Bravo Enner Valencia sana. Valencia! İşte erken açtılar sonunda. Sonunda erken açtılar. Aferin oğlum Enner Valencia sana be. Of, bıraktım kolu, dakika yani 6 arkadaşlar. Gerçekten zorlu bir maç. Bizleri bekliyor şu anda. Yani ne olduğunu ne bittiğini ben gerçekten anlamıyorum artık. Ve bakalım nasıl bir sonuç gelecek. Uf, güzel gol, güzel gol. En azından ligde iyi bir yerde bitirebilmemiz için önemli bir gol. Haydi bakalım Valencia. Bravo. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Güzel bir oyun istiyoruz sadece. Çok bir şey istemiyoruz sizden. Abi adamlar azıcık azıcık temasa abi, basketbol oynuyormuşuz, voleybol oynuyormuşuz gibi davranıyorlar şu anda. Her şeye atıyorlar böyle kendilerine.
Needs to tread carefully.
Modric verdiğini aferin Willian Arao.
Arao. İrfan Can Kahveci.
Hadi lan İrfan. Abi İrfan ne yaptın? Ayağını mı bozdun oğlum? Başka ayak takıp mı geldin ya bu maça?
Well, he had a really effective.
Bravo lan Ferdi sana.
Not only did he get the goal that gave them the lead, overall play was really good.
Verdi Zalai.
He was a constant threat, and more of him in the second half.
Aferin. Aferin. Aferin.
Terrific pass. Will he finish?
Ezyan Alioski. Abi sol beklerin bu olayı gerçekten muhteşem bir olay. Vururken yalnız gol olacağını biliyordum. O yüzden bu kadar tepki gösteremedim. Ama gol atmayı başardık. İşte biz buyuz oğlum be. Yeah! Ay yalanın gözü, golü göstermeyi unuttum ya. Acele ediyorum artık şu maçı yenebilmek için. Yani ligde iyi bir yere gelmek istiyorum çünkü. Gol atmak istiyorum. Atıyoruz Allah'a şükür.
Antalyali getting the ball.
Aferin Alioski. O golün üstüne bu gaza gelme normaldir. Zalai dön.
Can he play it in?
Alioski bugün en iyi performansı sergiliyor olabilir.
This might be ideal for the counter.
Bir de koşu gösterirse ki gösterdi ki aldı bir de üstüne. Kaldır bir de. Aferin oğlum. Korner. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Böyle olsun bizim olsun.
And they will make the change now.
Emre Mor. Kesti ortayı. Zalai yine iyi yükseldi.
Away properly.
Mora yalnız kafa topu dolduruyor içeriye. Emre de mi bir tane be? Enti enti enti. Tık lan Zalai.
Got a teammate.
Still could be dangerous.
Oh! Mora abi kalite kalite kalite. Mora kalite.
Danger averted for now, but it'll be another corner.
Çok güzel. Luan Peres.
Under pressure. Well, from that position, he really should.
Enti. Kaçacak gol değildi ama enti. Gökhan Akkan. Emre Kılınç. Ama İsmail Yüksek geldi oraya. Verdi Ener. Mora. Abi bu golleri nereye kaçırıyor? Neye basacağım ya? Yana basıyorum bu tarafa gidiyor. Buraya basıyorum bu tarafa gidiyor.
But not quite.
At abi bunu at ya. Bomboş oğlum. Oyun kendi yönetsin yani buraları.
Time it is here.
Bomboş pozisyonu gol attırmadı resmen oyun bize. Enti, Malcuit. Ferdi Kadıoğlu uçarak geldi yalnız. Aa bize geliyor sandım.
Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be.
Bravo Rossi. Ne?
And winning it back. Foul play, referee.
Ne var oğlum bunda? Hoca bitti. Hoca bitir. Bitir. Bitir.
Miscue. He'll be kicking himself.
Al bakalım.
Well, it's a poor effort.
Bitti be. Yes. Çok güzel bir galibiyet daha be. Aferin takım. Siz busunuz işte.
Victory for the visitor.
Şimdi çok zorlu bir Arsenal maçı var önümüzde arkadaşlar. Bu antrenmanı da yapıp önümüzdeki Arsenal maçına artık yavaştan hazırlanacağız. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Önümüzde çok zorlu bir Arsenal maçı var ve neler olacağını gerçekten ben de bilmiyorum. Umarım videoya like atıp abone olmuşsunuzdur bile. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Benimle yorumlardan iletişimde kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.